Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Acer markalı Acer S A iki yüz otuz A B monitörünü inceleyeceğiz. yirmi dört inçlik bir monitör, teknik özelliklerine falan hepsine değineceğiz. Bu videoda ekranımızın kutu açılışı, teknik özellikleri ve ilk izlenimlerim olacak. Yani ilk kutuyu açtıktan sonra bir bilgisayara takacağız. Bakalım görüntü kalitesi falan şeyi nasıl diye. Bu arada bunun fiyatını da size belirtmek istiyorum. Ben bu fiyatını aldığım zaman dokuz yüz civar bir şeydi. dokuz yüz otuz T L gibi bir şeydi. Fakat sürekli kur değişikliği olduğu için tam olarak bir size bir sayı veremiyorum, bir fiyat veremiyorum. Fakat detaylı bir şekilde araştırırsanız şu anki piyasada galiba en ucuzu dokuz yüz T L. Ama tabii ki de ben bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama bir iki ay büyük ihtimalle bulur. Ayrıyetten videoya geçmeden önce de kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bütün sorularınızı ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi yavaştan kutu yüzeylerini inceleyip kutu açılışına geçelim. Şimdi öncelikle kutumuzun yüzeyinden başlayalım. Bilmiyorum şu an burası alıyor mu ama sol üstte yirmi üç inç, hatta birazcık da şu kameraya yaklaştırayım. yirmi üç inç Full H D L E D Mercury Free diye yirmi üç inç olarak belirtmişler. elli sekiz santime denk geliyor. Sol altımızda bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D bir resolution'ımız, yani çözünürlüğümüz olduğunu söylüyor. Zero frame, yani kenarlığı sıfır diyor. Sıfır kenarlık var diyor. Ultra thin diyor, yani ultra ince diyor. Çok fazla ince diyor. I P S, yani ne demek I P S? İstediğiniz I P S açıklamak gerekirse I P S ile bir ekrana nereden bakarsanız bakın görüntü asla kararmıyor demek. Yani sağdan baktığınız zaman bir arkadaşın sağdan, siz bir soldan baktığınız zaman görüntü kararabilir. Ama I P S ekranlarda bu yok ve ben özellikle bu özelliğini özellikle test edeceğim. Gerçekten oluyor mu diye merak ediyorum. Blue Light Shield, yani gözümüze göre gözümüzü koruyan shield varmış, koruma varmış. Ön yüzeyi böyle, üst yüzeyinde bir şey yok. Üst yüzeyinde güzelce böyle temizce yapmışlar. Sağ yüzeyinde marka, garanti markası falan. Sol tarafına bakıyorum, yine aynı özelliklerini sıralamışlar. Arkasına bakıyorum, arkasında da yine aynı. Şimdi kutu açılışına geçebiliriz. Kutu açılışına geçtiğim için bir ayağa kalktım. Umarım kamerada çıkıyordur şu an. Şöyle bir ayağa kalktım. Büyük bir kutumuz var yirmi üç inç için. Şurada iki tane klipsi var. Normalde burası komple bantlıydı fakat videodan önce ben birazcık açmak istedim şuralarından. Şu iki tane klipsi indirdikten sonra yukarı doğru kaldırıyoruz ve diğer tarafından da kaldırıyoruz. Böylelikle köpüklerimiz ortaya çıkıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Köpüklerimiz ortaya çıkıyor. Şu köpüklerden bir kurtulalım. Şöyle göstermek gerekirse kutumuzu birazcık açıkçası zorlanarak açtım. Tam birebir sıfıra sıfır uydurdukları için yerde açmak zorunda kaldım ama genel olarak mantık içinde böyle köpük çıkıyor. Arka tarafı bu şekilde, köpüğümüzün içinde de büyük ihtimalle ekran vardır. Şimdi arka kısmından bir başlamak istiyorum. Arka kutu içeriğinden. Öncelikle burada A sertifikalı enerji safe olduğunu gösteriyor. Yani on dokuz watt'ta çalıştığını, A sınıfı olduğunu gösteriyor ve burada kullanım kılavuzu ve garanti belgeleri var büyük ihtimalle. Şöyle göstermek istiyorum. <clears throat> Bunu kenara koyduk. Ardından hemen burada kablolarımıza devam etmek istiyorum. Bu kablolarda garip üç, üçlü şöyle garip bir kablomuz var. Bu büyük ihtimalle güç bağlantısı olabilir ama bilmiyorum. Garip bir kablo. İlk defa görüyorum açıkçası böyle bir kabloyu. Ardından şurada küçük böyle bantla yapıştırılmış. Bu da şöyle bir herhalde bu ayak olabilir. Hatta şöyle çıkarayım şunu. Büyük ihtimalle bu o monitörümüzü bağladığımız ayak. Ayak kısmına bağlanan kısım. Şöyle bir bağlantı kısmı daha çıkıyor. Ardından buraya geliyorum ve burada kablomuz var. Yani prize takılan kablo var. Şöyle göstereyim. Güç, güce takılan kablo. Ardından buna bakıyorum. Bu ne? V G A girişimiz. Şöyle mavi V G A girişimiz. Bunlara da bakacağız hemen. Bunları da açacağım kutu şeylerine. V G A girişimiz. Ve burada alt kısmımız yani tabanımız. Tabanımız bir plastikten oluşuyor. Bu arada bunu da belirtmek istiyorum. Plastikten oluşuyor. Bunların hepsini açıp bir değineceğim şimdi. Ve burada da adaptörümüz yani dönüştürücümüz var. Galiba emin değilim ama H D M I kablosu çıkmadı. Bence bu büyük bir eksi. Onu size baştan söyleyeyim. H D M I kablosu çıkmadı. Şimdi monitörümüze geçmeden önce şu kablolarımızı hepsini bir paketini sökelim. Şimdi e, yakın çekimde tek tek bütün hepsini sökelim. Bakalım neler çıktı. İlk başta şunu bir çıkartıyorum. Ve bunu şöyle kenara koyuyorum. Ee, arkadaşlar bu büyük ihtimalle monitöre bağlanan güç kısmı. Şöyle göstermek istiyorum. Buradan adaptörü ilk önce prize takılan fişi gelecek, buna bağlanacak. Buradan da monitöre bağlanacak. Şöyle bir girişi var. Şöyle göstereyim. Şöyle girişi var. Bu da zaten daha artık bu, bu tarz güç kabloları kullanıyor monitörlerde. Nedeni bilmiyorum. Hemen ardından şu tabanımıza geçmek istiyorum. Tabanımızı açalım. Tabanımız da bu arkadaşlar. Dediğim gibi az önceki segment buna girecek ve burası plastik. Onu belirtmek isterim. Yani burası rahatça çizilebilir. Arkası da şu şekilde. Burası rahat bir şekilde çizilebilir. Onu söyleyeyim. Şu olayı göstermek istiyorum size. Evet, bu şekilde giriyormuş. Şu şekilde altındaki vidaları şu şöyle göstereyim. Altındaki vidalar, vidalar kısmını şuraya sokuyoruz. Ve böylelikle artık tabanımız hazır hale geliyor. Buraya da monitörümüzü yerleştireceğiz. Şöyle hazır bir plakamız var. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Burası plastik, burası plastik, şurası demir ya da metal tarzı bir şey. Yani bu rahatça çizilebilir. Ona göre önleminizi almanız gerekiyor. Bu fiyata bence plastik olmamalıydı en azından ya da daha kaliteli bir malzeme olabilirdi. Ama gayet de kötü bir malzeme gibi duruyor açıkçası. Tabii bunu kullandıktan sonra söyleyelim, söyleyebiliriz. Burada bir tane kablomuz var. Dediğim gibi bu V G A kablosu ama galiba H D M I kablosu çıkmıyor. Yani on liralık bir kabloyu koymamışlar büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. İki tane V G A ucumuz var. Bu kabloları şimdilik sökmüyorum. Üzerindeki jelatinleri sökmüyorum ama iki tane şeyimiz var. V G A girişimiz var. Yani bu bir artı tabii. V G A girişi olduğunu biliyoruz. Bunu geri koyuyorum.
Çünkü bu kablo bazen önemli oluyor. Şu kabloya geliyorum. Bu, bu bizim prize taktığımız kablo. Şöyle göstereyim. Bunu da aynı adaptöre şu şekilde şuradan bağlayacağız. Şöyle göstereyim. Adaptöre bağlayacağız ve bu bizim prize taktığımız kablo. Gayet de uzun bir kablo açıkçası, onu söyleyeyim size. Yani şu an gördüğüm o kadarıyla. Şunu, şuraları bir temizleyelim, şöyle bir kenara alalım. Ardından şu kabloya gelmek istiyorum. Bu kablo neymiş? Gerçekten merak ettim bu kabloyu. Hiç daha önce görmemiştim böyle bir kablo. Bu ne ya? Ha bu şey. Ha yabancı tarz prizlerde, yabancı tarz prizlerde bakın bu adaptör yine burası aynı. Şu e, güç kısmına giren adaptör. Yabancı tarz prizlere takılmak için bir kablo göndermişler. Bu ne gerek var bilmiyorum ama şöyle de göstereyim. Yani bunu gerçekten ilk defa görüyorum. Böyle çok büyük bir kafası olan, bayağı da uzun, bu diğerinden daha uzun bir kablo daha göndermişler. Olsun, bu da bir artıdır sonuçta. Bunu da kenara koyuyorum. Ve kablolarımız bu kadardı. Şimdi monitörümüzü açılışına geçebiliriz artık. Köpüğümüzü alıyorum ve monitörü açılışına geçiyorum. Monitörümüz bu şekilde önümüze geliyor. Monitörümüzün önündeki köpükleri iki tane köpük arasında geliyor. Köpükleri kaldırarak bir monitörümüzü görelim artık. Şöyle naylonun içinde geliyor. Naylonu açalım. yirmi üç inçlik Acer markalı S A iki yüz otuz A B monitörümüz karşımızda. Şimdi bu monitörün özelliklerine gelecek olursak hemen onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Teknik özelliklerinin ardından ilk izlenimlerimi ve bir kenarlarına falan bakacağız. Şimdi öncelikle ekran boyutumuzu tekrardan söylüyorum. Bu köşeden bu köşeye yirmi üç inç. Aslında burada şunu da belirtmek istiyorum. sıfıra sıfır diyorlar ama şu kenarlarında belli yani. Bura, bu kısımlarında birazcık boşluk var. sıfıra sıfır bir ekran değil. Çok az ama yani bu boşluk çok az. Belki de takınca daha rahat anlarız. Ardından elli sekiz santim, yani yirmi üç inç elli sekiz nokta dört santime denk geliyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel, yani dört K bir monitörümüz değil ki bence bu fiyat için de dört K zaten beklenemezdi. I P S teknolojisine bakacağız. Tekrar dediğim gibi şu açıdan baktığımız zaman ve şu açıdan baktığımız zaman bize ekran kararmaması gerekiyor. Ona tekrar dediğim gibi bakacağız taktıktan sonra. Yenilenme hızına, yani tazelenme hızına gelecek olursak yetmiş beş hertzlik bir tazelenme hızı var. altmış değil yetmiş beş. Bu fiyat için birazcık daha fazla olsa olabilirdi ama yetmiş beş hertzlik bir yenilenme, tazelenme hızımız var. Ekran en boy oranı tam olarak on altıya dokuz, yani tam olarak bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlük için tam olarak on altıya dokuz bir ekran en boy oranımız var. Piksel yoğunluğuna gelecek olursak da doksan altı P P I bir piksel yoğunluğumuz var ki bu gayet iyi bu fiyatlar için. Kontrast oranımız falan gayet iyi. Tepki süresine gelecek olursak bir e, mon-, kasadan alıp bu monitöre gelene kadar ki tepki süresi dört milisaniye olarak ölçüyor. Bu dokuz yüz T L için açıkçası dört milisaniye çok da kötü değil ama çok da iyi de denemez. Bağlantılarına değinmek istiyorum birazcık da. Bağlantılarında H D M I girişi var. H D M I girişi adeti bu arada bir tane. Display portumuz yok. Mini display portumuz yok. D V I'miz yok. V G A'mız var. Az önce de gösterdim. Bu arada H D M I kablosu gerçekten de çıkmadı. H D M I kablosunu yine sipariş etmek zorundasınız. H D M I kablosu yirmi liralık bir kabloyu koymamışlar. Altımızda standımızı göstermek istiyorum. Yukarı aşağı eğilme, yukarı aşağı şöyle şöyle yapma eğilme şeyimiz var. Bu özellik önemli. Sağ sola döndüremiyorsunuz. Yükseklik ayarımız yok, onu söyleyeyim. Standart rengi, yani stand rengimiz de az önce gösterdiğim gibi siyah. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Hoparlörümüz yok.
Monitörün içine dahil olan bir hoparlörümüz yok. Bu da aslında büyük bir eksi bence. Küçük bir hoparlör de koysak olurmuş aslında. Çünkü fiyat aslında çok fazla. Altında iki tane giriş var. Sanki hoparlör çıkışı gibi ama bunlar havalandırma giriş çıkışı. Şimdi bir monitörümüzü bir havaya kaldıralım ve yüzeylerine biraz bakalım. Şimdi öncelikle şu inceliğini göstermek istiyorum. Açıkçası şurası gerçekten, şu an kameraya çıkıyor mu bilmiyorum ama burası gerçekten çok ince. Şöyle parmağımı koymak istiyorum. Parmağımdan daha ince. Hatta bazen telefonlardan bile daha ince olduğunu söylenebilir. Arka kısmına geldiğim zamansa şurada şöyle göstermek istiyorum. Şurada güç girişimiz var. Şurada V G A'mız var ve şurada sadece H D M I girişimiz var. Bu, bu kısım için sadece V G A ve H D M I girişli bir monitör. Biliyorum yani bu fiyatlar için belki bir mini DisplayPort ya da bir DisplayPort daha olsa çok rahat olurmuş. Ya da bir en azından bir H D M I kablosu koysalar içine çok iyi olurmuş. Şurada girişimiz var. Standımızın girişi. Bu tarafta da yazıları var. Başka bir şey yok. Marka modelini yazıyor. Başka da bir şey yok arka kısmında. Şöyle kenarlarına da değinmeden önce altına değinmek istiyorum. Altında ise şöyle kameraya göstermek istiyorum, yakın kameraya. Altında ise birkaç tane tuşumuz var. İşte ana menü girişi, ses, e, şey, ana menü girişi, işte o yön tuşları tarzında. Ve şöyle de iki tane havalandırma kısmı var. Şöyle yakın kamera alabiliyorsam. Şöyle de iki tane havalandırma kısmı var. Ve toplamda aslında monitörümüz bu kadar. Çünkü yanlarında ve sağında solunda bir şey yok. Çok oldukça ince bir monitör. Ve şimdi teknik özelliklerinden de bahsettik. Kutu açılışımızı da yaptık. Şimdi de bir, bir bilgisayarımıza bağlayalım. Acaba görüntümüz gerçekten nasıl? Onu bir kontrol etmek için bir bilgisayarımıza bağlayalım. En azından bir ilk izlenimlerimi size aktarmak istiyorum. Monitörümüzü açtık. Şimdi monitörümüzü bilgisayarımıza bağladık. Monitörümüzü bağlarken de içinden çıkan V G A girişini kullandık. Çünkü H D M I girişi yoktu. Ama H D M I girişi arka kısmında mevcut. Ama kablosu, ara kablosu çıkmıyor. Şimdi, e, öncelikle monitörümüzün birazcık böyle görünüşünden bahsedeyim. Şu anda kamerayı pek fazla dokunmak istemiyorum ama net olarak görünmüyor olabilir ama görüntüler gayet canlı ve parlak. Onun dışında şeylere de bakacağız. Şöyle bir görüntü girdilerine bakmak için de, böyle bir renklerine bakmak için de, tabii size ne kadar yansır bilmiyorum ama şöyle en azından bir video açarsak, şöyle bir videomuzu açalım. Şöyle bir görüntü girdilerine full ekranda bir bakalım. Bu arada monitörümde şundan da bahsetmek istiyorum. Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan baktığınız zaman gerçekten de I P S'i fark ediyorsunuz. I P S gerçekten de bu monitörde işe yarıyor, yani düzgün çalışılmış. Herhangi bir kararma sağdan soldan bakıldığı zaman yok. I P S düzgün olarak çalışıyor. Bunun garantisini verebilirim. Şöyle görüntüleri biraz baktığım zaman özellikle renk girdileri gayet yeterli. En azından bu fiyat için gayet re-, yeterli olduğunu düşünüyorum. Başka, e, bir şey değinecek olursam da şöyle altındaki tuşlarla bakmak istiyorum birazcık da. Şuradan sağ alttan kontrol ediliyor bu arada. Sağ alta şöyle gö-, Kameramı birazcık oynatacak olursam monitörün bütün paneli sağ alttan. Şöyle göstermek istiyorum. Herhangi bir tuşa bastığınız zaman burada beş tane farklı şey çıkıyor işte. dört, en soldaki hazır girdiler. En solda gördüğünüz hazır girdiler. Buradaki parlaklık ayarı, buradaki kontrast ayarı, buradaki de, de giriş ayarları, yani V G A ya da H D M I arasında hızlıca geçmeniz için buradan da genel teknik özellikleri ve en ince ayrıntılara kadar şuradan yapabiliyorsunuz. Şimdi en soldaki hazır ayarlardan başlamak istiyorum. Herhangi bir tuşa bastım. Hemen altındaki tuşa bastım. Bunlar hazır ayarlar. Sağ sol yön oklarıyla şöyle göstereyim. Hazır ayarlarda bütün görüntüyü değiştirebiliyorsunuz. Mesela Racing, Action, standart olsun, Eco olsun. Mesela Eco modda birazcık daha kısıyor renklerden. Grafik ayarları diyorsunuz falan. Renkler daha da canlanıyor. Movie diyorsunuz, daha kararıyor, böyle film havası tarzında bir şey oluşuyor. Şimdi geri gelecek olursak tekrardan basıyorum düğmeme. Buradan parlaklık ayarım var. Parlak, parlaklık ayarımı arttırıp azaltabiliyorum. Şöyle bir fulllemek istiyorum parlaklığımı. Full ayarlarda bu şekilde. Bir de full kısmak istiyorum. Ekran parlaklığında full kıstığım zaman bu şekilde gözüküyor. Şimdi tekrardan bir normal yetmiş beş moduna getirelim. Fabrika moduna geri getirelim. Geri dönelim. Bir daha herhangi bir tuşa basıyorum. Burada kontrast ayarım var. Kontrast ayarını buradan yapabiliyoruz. Bu önemli değil o kadar. En azından bu display input'lara hemen direkt geçiş yapabiliyorum. İşte H D M I bağladıysam hemen H D M I'ye geçiş yapabiliyorum. Başka bir şeyi bağladığım zaman başka bir şeye hemen geçiş yapabilmem için güzel bir artı, güzel bir artı olmuş. Ardından şurada da bütün teknik özelliklerine basmak için son en sağdaki tuşa basıyorum. Burada bütün resimlerini, oyun tarzlarını, color'larını, sistemini filan her şeyini buradan değiştirebiliyorsunuz tek tek. Burada bunun üzerinde belirttiği gibi de eye saver'ı filan açabiliyorsunuz. Yani göz korumasını açabiliyorsunuz filan. İşte gamasını ayarlayabiliyorsunuz. FreeSync'i mesela açabiliyorsunuz. Aim point'i koymuşlar buraya. üç tane aim point var. Mesela bazı oyunlarda aim point'ler olmadığı zaman bunları kullanılabiliyorlar. Tabii bu ne kadar geçerli bilmiyorum ama deneyip görmek lazım. İşte burada transparency, işte arkasını gösterme filan, e, İngilizcesini filan, renk dillerini filan ayarlayabiliyorsunuz. Burada inputlarımız var. Tekrardan işte sistemi de, e, sistem konfigürasyonlarını yapabileceğiniz yer. H D M I'nin black level'ine kadar, yani ne kadar siyah olacağına kadar ayarlayabiliyorsunuz. Açıkçası bu gayet iyi bir artı. Tekrardan gelecek olursam şöyle hızlı kapanıyor. En altta da information, yani bu monitörün bilgisine ulaşabiliyorsunuz. İşte şu an V G A'ya bağlı bin dokuz yüz yirmi bin seksen, işte frekansının altmış hertz olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu değiştirebilirsiniz bu arada. yetmiş beş hertz ayarlayabilirsiniz gibi gibi gibi. Bu şekilde aşağı yukarı çok rahat bir şekilde monitörünüzü ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı yukarı gayet rahat oynuyor ama şu şekilde aşağı yukarı, yani yükseklik olarak yukarı aşağı alçalmıyor. Sadece yatay bakış açısı, yani şu derecesi değişiyor. Çok rahat bir şekilde onu da oynayabiliyorsunuz diyelim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı gerçekten unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar gelecektir. Tabii sizin like sayınıza bağlı. Teşekkür ediyorum. Bütün yorumlarınızı da bekliyorum. Bütün kafanıza takılan soru işaretlerini de bekliyorum. Görüşmek üzere ve teşekkür ediyorum.